Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çözeceğim birkaç soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testlerinden gelecek. Milli Eğitim Bakanlığı ara ara farklı sınıflardaki kazanım testlerini sitesinde paylaşıyor. 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, lise düzeyindeki örnek sorular ve kazanım sorularıyla öğrencilere ve öğretmenlere fayda sağlamaya çalışıyor. Şimdi her zaman sınavları çalışırken önceliğiniz Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek soruları üzerinde olması gerekiyor. Her zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını referans alarak ders çalışmanız gerekiyor. Tabii ki de ek kaynaklarınız olacak. Neticede bir sınava giriyorsunuz. Girdiğiniz sınavlarda farklı farklı soru tipleri geliyor karşınıza. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına dayalı yayınlamış olduğu sorular her zaman size referans olsun. 6. sınıf matematik kolaydır ama her derste olduğu gibi mutlaka çalışmanız gerekiyor. Pratik yapmanız gerekiyor. Yeni nesil sorular gelmeye başladı. Temel matematik konularını bilseniz bile yeni nesil sorularda soruyu anlayamadığınız zaman soruyu çözemiyorsunuz. Bilhassa liselere giriş sınavlarında ve üniversite sınavında daha yeni nesil sorular geliyor. Uzun paragraflar, anlamaya dayalı ve sonrasında matematik bilginizi test eden sorularla karşılaşıyorsunuz. Şimdi basit bir soruyla başlayalım. 6. sınıf kazanım testlerini Milli Eğitim Bakanlığı sitesinden ulaşabilirsiniz. Bazen her yıl yayınlamıyor. Daha önce yayınladığı birkaç soru kazanım testi karşınıza çıkabilir. Şimdi bakalım sorumuzda. Doğal sayılarda işlemlerle ilgili bir kazanım sorusu var. Yukarıdaki eşitlikler verilmiş ve üçgen ve kare sembollerinin yerine aşağıdaki sayılardan hangilerinin yazılması gerektiğini ifade ediyor. Bakın üslü sayılar kavramı var. Üslü sayılarda mesela örnek verelim. Örnek verelim. Nasıl verelim? 2'nin ikinci kuvveti diyelim. 2'nin ikinci kuvvetini biz nasıl yazıyoruz? 2 çarpı 2 şeklinde yazıyoruz. Peki burada bakın 2 tabanında sayımız 2. Kaç tane 2'yi yan yana çarparaktan yazıyoruz? 2 tane 2'yi yan yana çarparaktan yazıyoruz. 2 üzeri 3 diyelim. 3 tane 2'yi yan yana çarpıp değeri buluyoruz. Gelelim sorumuza. Bakın kaç tane 5'imiz var? 4 tane 5'imiz var. Üstü ifade 4. Taban ne olacak o zaman? 5 olacak. Yani karenin yerine gelecek sayımız 5 olacak. Diğerine bakalım. Tabandaki sayı 3. Zaten 3'ü vermiş bize. Bize üçgeni soruyor. Üçgen nedir? Kuvvetidir. Yani üssüdür. Kaç tane 3'ümüz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Neyimiz var? 3'ümüz var. Yani 3 üzeri 7 şeklinde yazarız. O zaman geliyoruz. Üçgen yerine de 7'yi yerleştiriyoruz. Şıklara gidelim. Kare yerine 5 koyacağız. Üçgen yerine 7 koyacağız. Doğru cevabımız D şıkkı olmuş oluyor.